Ben geldim, orada mısın? Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hatta böyle giderse bir rapor yazacağım yakında. Evet, çıkman için. Tamam, tamam oğlum, tamam dur. Ha, bir sürprizim var sana. Hani kabul etmiyorduk ya, ziyaretçi için. Bugün sana izin.
Gerçekten mi?
Evet, bak seni bekliyor.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Seni bir daha hiç bırakmayacağım, söz veriyorum. Ne yapayım söyle. Bak avukat tutayım, babamı arayayım çıkarsın seni buradan.
Çıkacağım zaten. Merak etme. Başka bir şey lazım bana.
Ne? Ne istiyorsun söyle.
Ecevit Orhan. Tut bu ismi aklında.
Ne yapacağım?
Bu adamı kendine aşık edeceğim. Affettirme numarası çalıştı. Bugün ilk adım attılar bana. Nisan bugün benim geri kalan hayatımın ilk günü.
Ben hep emindim başaracağından.
Dur daha. Nereden geldiğini bile anlamayacaklar. Yavaş yavaş gireceğim işlerine. Silahla bıçakla değil ama. Çabuk da değil. Ağır ağır. Teker teker. İçeriden bitireceğim onları. Bir noktada beni kabul edecekler. Bana ne yaşattılarsa hepsini yaşatacağım onlara.
Hak ettiler sevgilim.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Bilmem. Onlar sadece kötü bir adamı daha da kötü yaptılar. Tek bir şey isteyecek kadar kötü. İntikam.